Şimdi Cübbeli Ahmet Hoca'nın gündeme getirdiği bir konu var. Evet, yani Ahmet Hoca ne biliyor derseniz bana göre Ahmet Hoca çok şey bilir bu konularda. Neden? Çünkü İsmail Ağa cemaatinin biliyorsunuz bir yerde ekran yüzü değişik konularda görüşlerini ortaya koyan bir isim ve Türkiye çapında da geniş bir ağları var. Mesela bugün de ben kendisiyle konuştum. Yani nereden dedim 2000 çıkarttınız? Çünkü yaklaşık 7-8 ay kadar önce Didem Yılmaz Aslan'ın Habertürk'teki bir programına katıldığımızda kendisini o dönem sormuştum. İşte o zaman o da gündeme getirmişti yine aynı şekilde işte Selefi örgütlenmelere dikkat çekmiş ve ülkede yaklaşık 2000 civarında derneğin bu yolla silahlandığını iddia etmişti. Selefi örgütler biliyorsunuz daha çok böyle IŞİD falan benzeri yapıların altyapısını oluşturan yapılar, dernekler olarak biliniyor. Bugün konuyu tekrar sorduğumuzda bana şunu söyledi. Evet dedi, ben 2000 civarında dedim ama aslında yani isim isim dedi ben çıkarttım. İşte şu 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 illerimizde başta olmak üzere bana savcılar beni çağırsalar işte ya ne biliyorsunuz, hangi silahlanma konusunda sen böyle şeyler söylüyorsun, hangi dernekler, hangi yapılar derse ben en azından 150'sinin ismini vermeye hazırım dedi. Yani savcıların kendisini çağırmasını beklediğini ifade etti. Bana göre bilgisine mutlaka başvurulmalıdır. Neden? Çünkü belirttiğim gibi bu yapılar yani cemaatin veya işte tarikatın, İsmail Ağa cemaatinin Türkiye çapında geniş bir ağ olduğu biliniyor. Bunların bir takım bilgilere ve kendi istihbarat demeyelim de istihbarat yapılanması içerisinde bir takım bilgileri kendilerinin merkezi olan yerlere aktardıkları da bilinir. O nedenle ben o iddiayı önemsenmesi gerektiğini, çünkü Türkiye'de genel olarak silahlanma durumunu gördüğümüzde bunun yabana atılacak bir bilgi olmadığını da eklemek istiyorum Erdem.